Hocam, cemaatle namaz kılan bir kimse imama uyduğu zaman namazın hangi evresinde namazı yakalarsa o rekatı olmuş olur. Bir ikincisi, bazı kardeşlerimiz cemaatle namaz kılarken rükûyu kaçırdıktan sonra bekleyip ikinci rekatta namaza uyuyorlar. Bu doğru mudur hocam?
Şimdi bütün kardeşlerime ben buradan söylüyorum. Şu söyleyeceklerimi iyi dinlesinler. İmamı nerede yakalarsak o rekat olur. İmamı rükudan kalkmadan yakalarsak, yani bu birinci rekatın rükusu, ikinci rekatın rükusu, üçüncü rekat fark etmiyor. Hangi rekattaysak ikinci rekatın rükusuna kadar yakalarsak imamı, yani rükuya gitti imam ikinci rekatta, ben bir kere Subhane Rabbiyel Azim dedim. Semi Allahü limen, yani bir kere orada yakaladım. Rükuda yakalamam şart yani. O zaman mesela ikinci rekatta yetiştim. O ikinci rekatım oldu. Ama bir rekat kaçırdım. Üçüncü rekatta aynı pozisyonda yetişirsem, ondan önce yetiştim mi zaten e, katılmış oluyorsun. Yani en son noktayı söylüyorum. Rüküye gidiyor imam, sen o rüküye gittiği anda tekbir aldın, sen de rükuda yakaladın onu. Bir kere, iki kere Subhane Rabbiyel Azim dedin, tamam. O yakaladığın o rekat tamam. Kılmadıklarını sonradan kılacaksın. Geçen e, bizim akşam namazında da böyle bir durum oldu. Bir cemaatimizden birisi ikinci rekatta yetişmiş. Ben ikinci rekata kalktığım zaman yetişmiş. Bizle selam vermiş. Sonradan bana dediler hocam bu abimiz ki camiye gelen bir abimiz yani. Bu doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı bana soruyorlar. Ne oldu dedim. İkinci rekatta yetişti. Bizle beraber, yani sizle beraber selam verdi, e, namazdan çıktı. Yani doğru mu yanlış? Niye? E sen bir rekat kılmadın. Akşam namazı iki rekat değil ki üç rekat. Sen iki rekat benle kıldın. Hani birinci rekat? Ne yapması gerekiyordu bu kardeşimiz? Ben selam verirken o selam vermeyecekti. İmam olarak ben selam verirken o kalkıp kılmadığı bir rekatı kendi başına kılacak. Elhamlı, zammı sureli rüküye, secdeye gidecek, tahiyyatını okuyup kendi selam verecek. Eğer birinci rekatın rükûsunda bana yetişmiş olsaydı, rükûsunda, o zaman e, benle beraber selam verebilirdi. İşte rükûda yetişme bu. Rüküye kadar yetişen kişi o rekatı yakalamış oluyor. Ama bir sorun da şu, hani diyelim bunu bilen bir kişi rükûyu kaçırdı hani. Semi Allahü limen hamideh derken geldi. Diyelim birinci rekatın Semi Allahü limen. Şimdi ne olacak? Bu rekat gitti, bunu kılacak. Şimdi bu kişi burada bekliyor. Diyor ki ne de olsa diyor bir rekat kılacağım. Ee, Hocaefendi cami cemaati rüküye gitsin, efendim secdeye gitsin, iki secde yapsın, kalksın, ben burada bekleyeyim diyor. Bu hareketi soruyorsun değil mi? Bu yanlış. Neden yanlış? Bir tekbiri geç bıraktığın zaman bile kaçırdığın sevap, denizler mürekkep olsa, kalemler ağaç olsa kaçırdığın sevabı yazamıyor melekler. O kadar çok.
Yani sen imamı hangi durumda bulursan orada uyacaksın. Çünkü sen orada uyduğun zaman iki kere secde yapacaksın, celse yapacaksın, oturuş. Bunlarda büyük sevaplar kaçırıyorsun. Her ne kadar evet rekatın olmuyor ama o intikallerdeki, o zikirlerdeki cemaatle yaptığın zikirlerde kazanacağın mükafat çok büyük. Bunu kaybetmiş oluyorsun. Yani netice olarak nerede yakalıyorsan orada e, uyacaksın. Semi Allahu limen hamideh dediği zaman bile orada uyacaksın. Namazı öyle devam edeceksin.